Search for vehicles.
Önümüzde var hemen bir araç.
Ben şu alana çıkacak.
Marked a location.
Smells really bad. I like to hunt down my targets one at a time.
Hiç shelter'e durmuyorum. Direkt şimdi Malta'ya mı, militariye mi?
Hiç fark etmez.
Mayta Power'a gidelim ya.
Militeye geldik tamam.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Benim niyetim ND'yi de açmak ya. ND'yi de açayım diyorum.
Kanka iki kişi atölyeye bırak, iki kişi sol tarafta alsın.
400'e yakın kuponum var şu anda.
Hem zaman kaybı olmaz.
Ve fiyatı da çok şey yani.
Bir kişi arabada kalsın dönelim.
Öyle açık oğlum. Bu Kamil'de de 4 varmış.
Hileye bak ya. Alana bak, oyun alanına bak, alan kişiye bak.
Nereye gideriz?
Hı.
Buraya bir tepeden bakalım da var mı ya?
Ya da direkt drop basalım ya.
Oğlum yüksekte botlu var lan.
Vay anasını. İçim hopladı ya la.
Hı.
Vallahi içim geçti yemin ediyorum.
İbnenin evlatları nasıl bir efekt yapmışlar. 8'i ne yaptın?
Allah çok fena kastı.
Aa
Aa
Araç geliyor, araç geliyor.
önümüzde.
işte önümüzden. Kanka yaklaştı ya.
Önümüzdeki evlerdeler ha. Lan oyun gitti bende.
Evde dolu, evde dolu. Evde dolu.
Ha tamam.
Kanka U çek, U çek, U çek.
Benzin bitecek. Benzin bitecek.
Ben
Kayada kalıyorum. Kayada kalıyorum.
Kal, aynen kal kal. Yukarı yukarı.
Lan önümde.
Düşman görüldü.
İsmail bir ekibi bitirdi zaten tek başına. İsmail'i salın yesin hepsini ya. Biz niye uğraşıyoruz ki?
Abi şu ağaçlardan aslında adamlar geliyor.
Kaç kaldı?
Dur.
Watch out!
Şuradan loot yapayım bir dakika dur. Hah 6 x 6 x.
7 alan lazım ama.
Şu ekip birbirine girdi, hemen dalalım şunlara. Bir tanesi drop'a koşuyor.
Drop'un arkasında.
Aynen.
Headshot yedi.
Bir tanesi soldan geliyor. Yere yattı. Bak kara şunu vursana.
İşaretle kanka.
Dur bir dakika çıkıyorum.
Drop'taki eve geri döndü ona göre.
Burada bayağı loot var.
Marked a location.
Drop arkasında, drop arkasında.
Aynen.
Aynen.
Bayıldı. Evde.
Evin arkası dolu açalım.
Ha bombayı
Kulübede kulübede. 6x falan var.
Toplayın, toplayın.
Adam da geliyor.
Wait, never mind.
Tamam hadi gidelim fişeği atalım abi.
Ben arabaya mazot doldurdum.
Hangi arabaya?
Kim mi var?
Ya fişek var. Hadi gidelim atak.
Ama oranları ekip var.
Burada sallıyorum.
Solda ekip var herhalde.
Tamam sal abi.
Gelsinler oynarız ya.
Kasma oldu ama. Drop geldi abi.
Hayır yani 3 yok diye yapıyorsan o hareketi.
Yok yok. AVM var abi. İsteyen varsa alsın.
Gireceğiz ya.
Nerede drop? Gören var mı? Ha karşıda.
Tam karşı ilerledi.
Alana doğru gidiyoruz ya.
La bu benzin bizi götürür mü acaba oraya? Toros'u mu alsak?
Turbo basmak.
Gören var mı?
Tepe temiz gibi.
Tepenin arkasında
Sağda sağda sağda.
burada kalalım ya. Çok burası çok açık ya, tepeye alalım.
Şuraya da şuraya da fişek atmışlar.
Marked an airdrop.
Aynen abi.
Benim burada.
Aynen evlerde.
Marked a vehicle.
Hiç ses etmeyelim. Evlere bir yaklaşalım.
Alan verdi zaten.
Kanka ama ora alan dışı. Alana girip de buggy geldi.
Araç araç araç.
Araba. Hadi be. Kanka iki baygınları var. Üç baygınları var. Bas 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 bas.
Watch out!
Çok güzel, çok güzel.
Hepsi bitti bitti bitti.
Tamam.
Tamam. Son 4.
Beni gör.
Şöyle sağdan sağdan tepeden tepeden bakalım.
Aynen.
Zaten iki kişi de AVM var herhalde.
Enemies ahead.
Evin içindeler.
Gördün mü? Tamam. Direkt ev oynayalım o zaman. Sağ tepeden. Oba bak adam aldı.
Sağ tepeden şey yapalım.
Uzaktan biraz oynayalım ya. İstem abi AVM'yi kullansın biraz.
Vallahi daha bir tane sıktım, o da boşa.
Benim buradan açı var da.
Yedi bir tane.
Ben bir baygın.
Balkonda yatıyor.
Bir tık daha yaklaşıyorum.
Enemies ahead.
Yaklaşalım mı bomba oldu?
Alt kata indi, alt kata. Merdivenden aşağı indi. Sağ odaya geçti abi.
Enemies ahead.
Yok odada değil, odada değil, arada. Hangi taraf baygın?
Ortada vurdum.
Enemies ahead.
Ortada bir kişi daha var. Merdiven açık var. Çok güzel.
Kanka AVM ile rushlıyorum tamam mı?
Yo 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 girme girme girme, bekle. Bekle.
Vallahi yedi bir tane bir tane daha.
Kanka girme girme, dur. İki baygın.
Ben vurdum vallahi bir tane. Body shot AVM vurdum.
Dur bir dakika dur abi dur dur. Adam cam basıyor.
Bayılıyor. Ay.